Merhaba, Porsche 944 restorasyon projesinde motor rektefiye kısmı tamamlandı. Motorumuzu Ankara'ya getirdik. Birkaç tane eksik parçamız var. Bu parçayı tedarik ettikten sonra aracımızın üzerine motoru koyacağız. Ve bunu YouTube'dan canlı yayınlama gibi bir planımız var. Ben size motoru göstermek istiyorum. Görüyorsunuz, tamamen bütün detayları da yeniledik. Enjektörlerimiz takılacak önümüzdeki hafta içerisinde. Onun dışında bütün parçalar sıfır. Bir tane tapamız geldi, eksikti. Onu takacağız. Buradaki kolide eski parçalarımızı görüyorsunuz. Eski su pompamız var. Altında yağ pompamız var. Bunlar kullanılabilir durumda ama biz bunları yenilemeyi tercih ettik. Yedek parça olarak elimizde tutacağız. Bunun dışında egzoz manifoldunu termal boya yardımıyla boyadık. Bu şekilde siyah kalacak. Herhangi bir paslanma problemi yaşatmasın diye, şık dursun diye böyle bir kararımız oldu. Egzoz siparişini verdik. Bu hafta içerisinde egzozlarımız yapılacak. Bu hafta içerisinde egzozlarımız yapılacak. Bunun dışında dediğim gibi canlı yayına yetişmek için büyük bir çabamız var. 2-3 gün içerisinde canlı yayında görüşmek üzere. Teşekkürler.